Hazır edin kınaları kızlar kızlar, gelin hanım.
Efendim biliyorsunuz adettendir. Böyle bir takı takalım.
Evet, takı törenimize hoş geldiniz.
Gelinle damat.
Diğer yandan bağla.
Metin Bey. Gel oğlum. Evet arkadaşlar. Evet. Atımızın kına gecesi vardı. Şimdi düğünü yapıyoruz. Takı törenindeyiz.
Bir de sana takayım.
Evet.
Bunu yapmamızdaki gaye şu, şimdi e, insanların at merakının biraz daha farklı bir mizah anlayışıyla ilgisini çekmek amaçlı yapıldı bu. Zaten bizim kendi kulüp resmi Instagram sayfamızda zaten bu gibi ufak tefek videolar hazırlanıyor. Dedik ki bir de böyle bir mizansen yapalım. İnsanların ilgisini çekelim, atlara karşı meraklarını çekelim. Bu amaçla yapmış olduğumuz bir çekimdi bu, bir videoydu. Dediğiniz gibi çok fazlasıyla izlenme yakalamış herhalde. Hakikaten de güzel oldu, eğlenceli oldu. Zaten amacımız eğlendirmek ve eğlenmekti. Bunu da yakaladığımızı anlıyoruz. Ya şöyle zaten dediğim gibi biz insanların türlü türlü herkesin farklı farklı karakteri varken atların hakikaten hepsinin ayrı ayrı karakterleri var. Dediğim gibi bugün biz bile hani bu gibi hissiyatlara kapılıyorken atlar da aynı aslında aynı hissiyatlara kapılıyor. Değil mi? Bugün bir kısrağın işte çiftleşme döneminde talepkar oluyor. Talep olduğu zaman da gerçekten bireyin de seçiyor. Yani aygırını da seçiyor. Her aygırla işte çiftleşme kısmına zaten o mevzulara girmiyor. Değil mi? Kısrağımız da yani dişi atımızın da talep etmesi lazım. Daha doğrusu aygırı, erkek atı beğenmesi lazım ki o çiftleşme kısmının talepkar olması lazım. At konusu hakikaten binicik sporu daha doğrusu diyeyim. İki ruhun, iki bedenin birleşerek yapmış olduğu bir spor dalıdır. Yani bugün ben sinirli bir şekilde bu atın yanına yaklaştığım zaman bu at da sinirleniyor. Ben mutlu ve huzurluysam bu at da mutlu ve huzurlu oluyor. Ben heyecanlıysam at da heyecanlı oluyor. Hani bir sözümüz vardı, atasözümüz, at sahibine göre kişinin, hakikaten çok doğru bir cümledir bu. Doğru bir sözdür. Bugün ben ruh halim nasılsa bindiğim at ya da sahibi olduğum at ya da beraber olduğum at da aynı ruha sahip oluyor. Aynı at, aynı ruha bürünmüş oluyor. Değil mi? Sinirliysem o da sinirli, ben agresifsem o da agresif, <laughs> ben mutluysam o da gördüğünüz gibi şu an mutlu. <laughs> Şu anki mevzumuz bu yani.